Herkese merhaba. Bugün eşimle beraber bir kek yapacağız. Düşündük nasıl bir kek yapsak dedik. Bir havuçlu kek yapalım dedik. Sonra içine ceviz koyalım dedik. Ay bir de elma olsun içinde dedik. Sonra tarçın. Sonra ben bir de çikolata koymayı düşündüm. Yani böyle e, kendimizce içine sevdiğimiz şeyleri doldurup güzel olabileceğini düşündüğümüz bir kek yapacağız. Kafamda çok güzel bir kek canlanıyor. Bakalım gerçekten de güzel olacak mı? Güzel olursa iki güne biter, kötü olursa bir haftaya biter. Bizde hiçbir şey ziyan olmaz. Önceden oda sıcaklığına getirilmiş yumurtaları çıkardım dört tane. Diğer malzemeleri de eşimle beraber çıkaracağız ve yapacağız. Oğlumu da buraya bırakacağım. O da bize bakacak. Az solistimiz geldi. Şak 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 şak.
<laughs> Şimdi değişik bir kek yapacağız da çok heyecanlı değilim. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Yani. Kekten biraz bahsetmiştim ya.
Bahsettim.
Havuç,
Havuç,
elma. Elma da diyordun, onu söyledin mi?
elma, evet, ceviz, tarçın.
Elma, ceviz, tarçın, çikolata.
Olur bence. Eksik bir şey olur.
Yani eksik bir şeyler var ya.
Bol balzemos dersin. Bol malzemos.
Şimdi bol malzemeli. Demek ki bu keke de yeni bir isim vermek lazım.
Evet, ben şimdi malzemeleri çıkarayım. Dört tane yumurtayı çıkardım.
Yaptıktan sonra buna isim vereceğiz. Yaptıktan sonra.
Güzel olursa güzel isim, kötü olursa kötü isim. Şimdi telefonumu alayım da bir, bir tane kek bulayım. Onu baz alalım.
<laughs> Tabii iç malzemelerini tam koyacağız da bir tane kekin hamurunu hazırlamak için de bir şeyler bulalım ya. Bulalım, bulalım.
Üç yumurtayla bir su bardağı şekeri bir çırpalım. Ya da sen çırp bunları, ben rende yapayım. Her zaman.
Ha şimdi bak. Bak malzemelere bak bak şimdi. Şimdi cevizi koyacağız. Tarçını koyacağız.
Ceviz biraz az oldu ama
Çikolata yapacağız. Havuç ve elma. Şimdi havuç şekerli. Elma da şekerli.
şekerini az koyalım ama yarım koyalım. Zaten çok şekerli sevmiyorum.
Sonra çikolata da şekerli. Evet tamam hadi. Bye.
Yumurtaları kırayım.
Let's start.
Çat çat.
Kek tarifi için tabii internete bakmamız şart.
Ben baktım.
O da doğru.
Şekeri de koyayım.
Tarifte ne yazıyor?
Tarif yok. Biz yapıyoruz. Yarısını koyacağım çünkü sen dedin hepsi şekerli.
Koy. Tarif yokmuş. İşimiz Allah'a kaldı.
Güzel yeriz. <laughs> Kötü olursa kötü yeriz yani. Ne olacak?
Havuç rendelemek bana mı kaldı şimdi?
Biraz süt koyayım göz kararı yine.
Koy göz kararı.
Gözümün kararına çok güvenirim.
Gözün ne kadar kararlı? Bakayım, koy bakayım.
Yarım bardak karar.
Kararlı mı? Tamam, o kadar.
Kararı. Biraz da sıvı yağ koyayım. Çünkü keklere sıvı yağ da konuyor, süt de konuyor. Onun da gözümün kararı, o da yarım bardak.
Tarif mi alsaydık? <laughs>
Yok yok, sen bana güven. <laughs> Sen bana güven. Merak etme.
Tamam.
Reklam yapmayalım, şunu kaldır.
Ha.
<laughs> Telif ye.
Jos süt.
Şimdi ne koysam?
Ne koysam ne demek ya?
<laughs> Ne koysam?
Kek bu kek.
Şimdi sırada unu en son.
Un yok mu un?
Unlu kabartma tozu hep en son konuyor ya. En son ya. En son. Senin bildiğini yapalım. Kötü olursa sen yapmış olursun, güzel olur.
Hayır yap. Hayır hayır. Hiç gerek yok, hadi yap.
Güzel olursa da ben söyledim de yaptırdım olur.
Hadi yap.
<laughs> Nasıl fikir? Kaldırayım.
Ya bu yemek konusunda var ya, anlaşamıyoruz yani. Ayrı ayrı girmemiz lazım. Mutfağa ayrı ayrı.
Hadi sen bunu yağla. Çok konuşma. Ah yağla.
Bak şimdi efsanevi TikTokçular var, tamam mı? Bak yağsız. Bak anında yağlayacağım.
TikTokçu mu? Ha Allah seni.
TikTokçular bak. Bak yaklaştırıyorum.
Yağsız.
Hop. Bitti.
<laughs> Şimdi malzemeleri koyalım.
Koy bakalım.
Bunları koyalım.
Ben hala diyorum önce unu koyması gerekiyordu.
Evet.
Benimle aynı fikirde olan varsa yoruma yazabilir mi? Önce un mu?
En sonu cevizleri de koyuyorum.
İç malzemeler mi?
Çikolatayı da açsaydın ya. Çikolata erimiş mi ya?
Hayır. Biraz ucuz marka olduğu için.
Olur öyle insanlık hali.
Bol çikolata. Oh. Yeter, çok da abartmayalım.
Yani bir zahmet abartma. Bekle.
Birazcık da birazcık da tarçın. Tarçın değil mi tarçın?
İnşallah. Kimyon olabilir ama bak.
Bir vallahi iki kez kontrol. Bir kere köfteye tarçın koymuştun, hatırlar mısın? Evet, şimdi bunları hafif bir şekilde karıştıracağım. Göz kararı un. Aslında bunu süzünce de kabarıyormuş ama hiç uğraşamam, süzemeyeceğim. Kendime güveniyorum. Benim kekim kabarır. Çünkü iki tane hamur kabartma tozu koyuyorum.
O un yetecek mi?
Biraz bakıyorum.
Karışım enteresan bir hale geldi.
Biraz mide bulandırıcı duruyor <laughs> sanki. Şimdi işin sırrı iki tane kabartma tozu.
Vanilya attık mı?
Açacağım, onu da açacağım şimdi. Başka eksik bir şey var mı diye düşünüyorum. Yoktur herhalde.
<laughs> Fazla bir şey var mı diye hiç düşünmedim.
Oo, bak bak bak, çok güzel olacak ya. Ya müthiş olacak ya. Of. Babam da mı ta
Ben burada bir havuçtan emin değilim ama.
Babam da mı tatlıcıydı be?
Bak elma çikolata olabilirdi ama havuç ve tarçından biraz emin değilim gibi.
E havuçlu kek yok mu?
Var da elmalı havuçlu kek yok.
<laughs> Olsun. Işık sönsün. Fırına verelim. Yarım saat olur diye düşünüyorum. Yarım saat sonra müthiş olacak. Senin yaptığın gibi. Nasıl yapıyordun? Hmm. <laughs> Nefis.
Ya of, enfes.
Muhteşem kekimi fırına veriyorum. Müthiş gözüküyor. Birazcık çiğinden de yedim tabaktakini.
Gördük gördük. Hep birlikte gördük onu.
Onları kesersin.
He tabi tabi sen öyle san.
Kesersin.
Hadi fırına verelim de
Evet, şimdi fırına veriyorum.
şu son halini artık görelim.
Of, bak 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 bak. Of. Hop, tamamdır.
Yarım saat sonra görüşürüz.
Görüşürüz yerken. Bıçağımı sapladım ve olduğumu gördüm. Bunlar çikolata lekeleri. Yoksa kek olmuş yani. Güzel duruyor.
Çıkaralım kekimizi o zaman.
Çıkaralım. Ay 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 ay.
Bakalım nasıl olmuş.
Kendimi övmek gibi olsun. Tutacağımız vardı, o da gitti.
Oh! Övmek gibi olsun kendime.
Bakalım hadi tamam, görüntü, kabarıklık güzel. Gayet güzel.
Yani kabarmış.
Şimdi biraz soğusun.
Çok da kabarmamış ama.
Biraz soğusun ve test edelim bakalım nasıl olmuş, tadını merak ediyorum ha. Şimdi bak, enfes kekimiz değil mi?
Kekimiz hazır.
Güzel görünüyor.
Bak bak dur dur. Şu çikolataların eriyişini göster.
Görünüş itibariyle
Bak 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 bak.
hani bizi zoomladı.
Heh, şu çikolataların erimesini göster, erimesini. <laughs> Star kek.
Bak, Star Cake mükemmel.
Tamam. Şimdi ben gelince star benim.
Şimdi bakalım. O kadar malzemeyi koyduk. Neydi? Çeltavuç kek.
CELTAVUÇ kek koyduk adına.
CELTAVUÇ kek. Yeni bir lezzet. Hadi.
İçindeki tüm malzemelerin baş harfleri falan pişman.
Tamam, ilk lokmada ne hissediyorsun?
Çeltavuç.
Hadi bakalım. Ne hissedeceksin?
<laughs>
Oo oğlum. Sen de denemek ister misin? Azıcık büyümen lazım. Tamam. Evet.
Şekeri az.
Şekeri az.
Hmm, ama güzel. Ama güzel.
Bak.
Bir daha hep yapalım.
Yumuşaklıktan verdim puanı. Kıvam tutmuş.
Güzel.
Bak. Çikolata bariz geliyor.
Bol malzemesi olmamış bu ya biraz.
Tarçın, tarçın çok hafif. Ama gerçekten güzel hafif bir kek oldu.
Aynen öyle.
Yenir yenir.
Gördün mü?
Yenir.
Nasıl elim lezzetliymiş değil mi?
Yenir. Güzel. Güzel. Literatüre yeni bir kek koyduk. CELTAVUÇ kek.
Hmm.
Bu arada bir tane havuç, bir elma. Değil mi? Bir parça ceviz.
Aynen.
Hepsinden azar azar koyduk. Yani yoğunluğu artmayacak. Fazla koyarsanız tadı değişebilir, bilemiyorum. Bence değişir.
Evet, daha güzel olur bence. Keşke daha çok koysaydım.
Fazla malzeme.
Ha, elmayı böyle daha çok. Havucu da daha çok.
Bence bu kıvam da gayet iyi ya. Kek.
Ama güzel olmuş da. Her şeyin çok güzel olabilirdi bence. <laughs>
Neyse tamam. Doğa elinden almazsam var ya yiyecek duracak yani. iki üç tane daha.
Ne yapayım, güzel yapmışım.
Kekimiz güzel oldu. Evet.
Hı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Abone olmak önemli.
Şurada mıydı abone?
Şurada bir yerde bak. Şurada.
Burası.
Abone olursanız seviniriz.
Burası.